Buna olmuyorsa zaten ne için var? Evet, herkese merhaba. Mikrofon olmadığı için bu videoyu böyle başlayacağım. Sinir oldum. İki saattir uğraşıyorum şu saçma şeyle. Girişleri uyumlu değilmiş. O yüzden böyle muhabir gibi bir süre artık böyle gidecek yani. Bir şey fark etmiyor sonuç olarak. Sesim güzel gelsin yeter. Evet, bu videoda size anlatacağım özellikle erkekler için önemli şeyler var. Yani burada işte cinselliğin sırrını vermeyeceğim elbette ama sakalla ilgili ne yapabilirsiniz? Abi benim sakalım niye çıkmıyor diyenlerdenseniz size anlatacağım birkaç trik var. Bu arada açayım notlarımı da şu an ondan telefona bakıyorum. Heh. Anlatacağım birkaç trik var. Bunlara bakalım. İşinize yarayacağını umuyorum. Dibi niye kurur sakalın? Mesela benim dibi çok kuruyordu. Bir kestim toparladı ama kesmeden bunu tabii çözmek gerekiyor. Kestikten sonra zaten ne anlamı var dibini kuruyup kurumamasının? Saç, sakal, bunların dibi niye kurur? Saçı geçen videoda anlatmıştım. Onu ya açıklamada ya kartlara ya da buraya bir yere koyarım. Ona bakabilirsiniz saç için, ama sakal için farklı bir yöntem gerekiyor. üç adımda sakalı nasıl temizleriz? Dibini nasıl nemlendiririz? Basit, pratik, uygun çözümler neler? Bunlara bakalım. Ben altı yıldır sakalımı uzatan biriyim. Son bir aydır da işte bir kere incecik kestim. Ondan önce hep böyle şeydi, upuzundu. Zaten bilenler bilir. Fotoğrafları da koyarım buraya. Kurguya iş çıkardık işte, normalde koymak istemiyordum. Şimdi de kurguda fotoğrafımı arayacağım. Ne yapıyorum? Sıkıntılarım neler? Dibindeki egzamayı vesaire nasıl geçirdim? Bunları anlatacağım. Hadi videoya geçelim. Videoda anlatacaklarım var. Olmadı.
Zaten videodasın. Hadi videoya geçelim mi?
Hayır, bu giriş. Gelişmeye geçeceğim.
O zaman hadi videoya geçelim deme. Çok saçma bir cümle oldu.
Şimdi videoya geçelim. Ama böyle yapınca sesim gitti galiba. Şimdi videoya geçelim. Oğlum bunun ucunu tutup buraya konuşmak lazım. Buraya konuşunca olmuyor.
Ben tutayım bak Ege, bunu röportaj olarak yapalım.
Evet. Öncelikle üstündeki ölü deriyi kaldırmamız lazım. Deriniz bir süre sonra işte üstünde ölü deri oluşuyor ve bu da sakalın uzamasını, beslenmesini engelliyor. Bunun için sert böyle kıllı bir fırçayla sakallarınızı dipten uca tarayın. Hem düğümleri çözecek bu, hem de işte dipteki kepeği vesaire kuru yapıyı kaldıracak. İlk etapta havalandırmak için bunu yapmamız gerekiyor. Sonrasında zaten dibini açtıktan sonra ferahlatacağız. Onun için çalışmalar yapacağız. İlk aşama bu. Güzel bir tarakla, sert fırçalı bir tarakla güzelce fırçalayın ve bekleyin. Islatmayın kesinlikle. Aman ne diyorum. Tarayın ve ikinci aşamaya geçelim. İkinci aşama laktik asit. Asit dediğimize bakmayın. Bu hani yakan bir şey değil. O dibini havalandıran, temizleten ve ferahlatan bir şey olacak. Öncelikle taradığınız sakalınızın dibine bu asidi yavaş yavaş yediriyorsunuz. Krem gibi zaten işte sıvı bir şey böyle. Süre süre tüm sakalınızın içine, dibine, her yerine nüfuz etmesini sağlayın. Bunu yaptıktan sonra anlayacaksınız ki bir açılma, bir ferahlama olacak. Bunu gördükten sonra üçüncü aşamaya geçeceğiz ama iyice her yerine yedirdiğinize ve dipten uca uyguladığınıza emin olun. Diğer türlü bazı yerlerde kalan kepekler yine sizi rahatsız etmeye devam edebilir çünkü. Üçüncü aşama, bu bakımı mutlaka iki haftada iki kere yapın. Aynı aşamaları tekrar edin baştan sona ve son aşamada da bir bakım yağı sürün teninize. Kremler cildin dibine kadar gitmekte zorlanabiliyor genelde. O yüzden bakım yağları daha iyi sakal dibine nüfuz eder.
Bunu uyguladıktan sonra ferahlayan cildinize bakım yağlarıyla, birkaç tane zaten yağ var, ben bunları da buraya koyacağım. Bu yağlarla cildinize masaj yaparak uygulayın. Bunu haftada iki veya üç kere yapın. Mümkünse sabahları ve temiz cilde yapın. Üstüne bu bakımı yaptıktan sonra bu üç aşamada sakallarınız iki hafta üç hafta gibi bir süre sonra gayet kepeksiz ve kurumadan sizi rahatsız etmeyecek bir şekilde gelecektir. Bu uygulamaları yaparsanız da daha gür, daha kuvvetli sakallarınız çıkacak eminim. Çünkü dibini besliyorsunuz ve hava alıyor, oksijen alıyor. Artık çok daha sağlıklı bir sakala sahip oluyorsunuz. Bu uzama hızını zaten siz de uyguladıktan sonra göreceksiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olun. Ben de motive olayım. Yeni videolar çekeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.